Biz de öne alacağız şurayı. Bunlar bize yüzde yüz gelecek. İki kişi burada kalsın. İki kişi de şu tarafa gidelim.
Düşman görüldü.
Önceliğimiz bunlar.
Adamlar nereye indik ki?
Ka arkaya atladılar.
Kanki arkadaki evlere indi daha ya.
Ta şuraya indiler.
Düşman görüldü.
He, botların indiği yere mi?
Sesi verdi bak. Hmm. Sağlam bir dört x olsa.
Kardeş biz bot avlamayız. Bize gerçek adam lazım.
Niye? Bot davlarız da şu an niyetimiz onlar.
Beleşkil sevmeyiz. Beleşkil sevmeyiz abi.
Selim biraz önce çöktü, onu ne yapacağız? Göre bak, hiç acele etme, tamam mı? Ben sık dediğimde sıkacağız abi. Hiç göstermeyin.
Abi ben dördü getireyim.
Evin arkasına girin. Geliyorlar, gelsinler abi. Birinde, ikisinde de silah yok zaten.
Abi dördü.
Göstermeseydin iyiydi. Dur bekle.
Abi apaçık al dördü sıkalım.
Bekle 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 bekle. Şimdi. Çök.
Araba var abi arkada, araba çökmeyin.
Alperen yanımıza oynadılar.
Rushladı, ondan sonra kafa attı bize. Beyler yaklaşın.
Gel beyler bir toplanın.
Yakınlaşın beyler bize.
Toplanın. Alperen şu eve gelsene benimle beraber.
Düşman görüldü.
Abi eve girmeyeceğim ben. Bombaya gideriz hepimiz.
Soldan açıldı, soldan açıldı.
Sen bize info ver abi. Evden info ver bize.
Evin dışındayım, dur. Şu binadalar abi.
Düşman görüldü.
Aynen arkaya doğru kaçtı. Abi gel arkada sol tarafta.
İkinci iyileşim gelmedi Alperen bu arada.
Watch out!
Baygın. Baygın abi orada.
Abi bir şey söyleyeceğim. Dört kişiyiz, tamam mı? Bekleyin abi. Bunlara var ya Alperen sağlı sollu açılacağız, gel.
Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi hayır.
Tamam tamam sakinim.
Sakin ol. Ya biz avantajlıyız. Siz niye avantajlı konum bozuyorsunuz?
Aynen aynen, bekleyin bekleyin, acele yok.
Siz sakin olun. Durun yerinizde. Bizim acelemiz yok. Yiyorsa gelsin. Aa, açılıyor solda.
Lan biri solda. Abi biri şunun
Kurtarmaya gitti.
Marked a location.
arkasına geçti.
Selim.
Gördüm de.
Onun kurtartırtmayın.
Çık çık.
Abi çok açıkta durmayın.
Marked a location.
O adam orada hala Görkem, aynen.
Selim sol tarafına bak o balyanın.
Kanki bayıldı.
Bayıldı oğlum bay.
Kanki bombayla bayılttıydım ya.
Abi arkada. Arkada.
Evet. Beni şey yapın da beni bitirebilir.
Burası temiz.
Ark arkada baygın. Neresi kaldı?
Ha,
Neresi kaldı?
Kanki şu balyonun arkası kaldı.
Watch out!
Şurası kaldı.
Balya baygın.
Selim'i alma şansımız nedir?
Balya baygın.
Aldı aldı aldı. Dur abi sakin.
Son bir kaldı. Mehmet abi balya ba onu bitir. Balyayı bitirsene abi.
Bitiremiyorum şu an, bekle.
Dur dur dur.
Kışkırtma yapacağım.
Gördüm abi balya.
Bir baygın daha var Alperen.
Temiz.
Beni alın. Helalsiniz.
Temiz abi.
Temiz temiz de beni alın.
Ben niye çıkamıyorum ben burada? Bomba geldi.
Sis o sis.
Sis o sis sis ben
Sis mi?
Siz siz.
attım.
<laughs>
Tamam. Paranoyak oldum.
Alperen kesin gelen var.
Lan bu ne? Hareket edemiyorum.
Abi birileri geldi. Geldi geldi.
Abi böyle bir kasma yok.
Birileri geldi. Evet araba geliyor.
No.
Helalsiniz. Görkem. Görkem'i alın.
Abi Görkem temiz mi de?
Temiz.
Hı hı.
Lan yine kasıyor. Ya şu M dördü alayım öyle gelin ya.
Ya M dört var.
Dur.
Bana M dört lazım oğlum.
Dur ben de kaldıram öyle gelsin.
Abi bir dakika abi. Ya loot yapamıyorum ya.
M dört lazım. Beyler enerji içecekleri falan var. Alın bunları. Lazer buldunuz mu?
Ben verebilirim. altı tane var enerji.
Oha. Gerçi bende de yedi tane varmış.
Buradan şey getireceğim.
<laughs>
Araba sağlam. Bu araba sağlam. Bunu getireyim ben.
Ateşleyin beyler biraz ya.
Gel.
Selim vereceğim. Dur geliyorum.
İki dakika içeri girin de şuraya zone girsin. Oo kasıyor gene.
Ateşleyin beyler biraz.
Gel.
Okey.
Nasıl bir red zone ya?
Selim istiyor musun hala? Gel.
Ulan Pochinki Pochinki öyle olalı böyle şey görmedi ha.
Attım buraya direkt çıkalım.
Uzun zamandır böyle girmiyordu.
Yola baksana.
Leş dolu. Tarafta bir yerde. Ne oluyor lan?
Ona lan.
Dur gördüm alacağım. Tamam Görkem halletti.
Ee,
Nerede? Abi gerçek. Çatıda abi çatıda.
gerçek gerçek.
Şunun çatısında adam var.
Neyin çatısında? Oha! Sen ciddi misin?
Yanlış görmüyorsam onun çatısında adam var. Sanırım adam var onun çatısında.
Adam benim burada. Gel abi. M dördü var.
Geleceğim bir dakika dur. Nerede? Nerede? Lan bana sıkıyor.
Helalsin.
Baygın.
Abi senin oraya geçiyor abi. Binaya çıktı.
Bekle.
Mehmet abi yukarıda yukarıda. Abi gir.
Bassana yukarı. Dur Görkem.
Girelim mi? Abi.
Alperen'i bir alın.
Gel Selim. Canı bir adamın zaten helal.
Abi gel M dört var.
Baksana deyince gaza, gaza geldim uçtum.
Alacağım ya.
Helal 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 helal.
Buraya dört attım beyler.
Abi ben bir yerde birini baydım ama nerede hatırlamıyorum.
Bak kardeşim şurada bir tane adam var.
Tamam mesaj yazıyordum ne?
Lan!
Lan ne oluyor?
Aha.
Aa! <laughs>
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Sanki gerçekte birini ezmiş gibi hissettim ha.
Ben de ha, gümde ses geldi.
Sanki gerçekten ezmişiz gibi hissettim.
Işık var orada, görmüyor musun? Niye çıkıyorsun yola? <laughs> Aa, ama hakikaten güzelmiş ha.
<laughs> Lan ne oluyor dedim bir an. <laughs> Bir de bıçık diye ses geldi değil mi? Sanki böcek ezdim.
He, aynen.
Hmm.
Kemik sesini duydum canım. Vurabilirim. Gerçi çok bir şey vurmadı ama. Hadi bir kafa atılsana. Hadi bir yiğitlik yapın da bir gelin ya. Nereden sıktın sen bana? Şu binayı alacağım. Aynen Selim. Gir oraya.
Info varsa versenize.
Bunlar buradan oraya gitmiş olabilir. Drop'un oradalar işte. Yani şu bölge.
Düşman görüldü.
Ya açıkta koşanlar vardı. Onlar ne oldu?
Ben şurada gördüm ya. Gördüm demeyeyim, özür dilerim.
Düşman görüldü.
Oradan geldi. Pardon. O açıkta koşanlar ne oldu? Bilmiyorum ki. Oraya dönseydik ölürdük ama.
Tabii canım.
Şurada bir aracımız var.
O soldaki ev bizi bitirirdi.
Düşman görüldü.
Yeni drop attı. Alanı oraya verecek ya.
Merhaba abi. Merhaba. Aa, gördüm abi adamı.
Info.
Adamı gördüm abi. Ya nasıl atladın ya?
Ye, attım ama yemedi benden de. Aslında şu sağdan veya soldan.
Nerede gördüğümü unuttum.
Sen var ya, infoyu şurada attım.
Şuradaydı değil mi?
Aynen.
O adam kaçtı ya. Nereye kaçtı bilmiyorum.
Ee, soldan diyorum tepeye mi alsak?
Dört.
Düşman görüldü.
Şu sol taraftan. Ne diyorsunuz?
Abi yerimiz güzel değil mi?
Alana.
Arabamız da var. Gideriz. Şunlara bakalım bence.
Ee, tamam olur. De açık vermiyor ama açık verse.
Alan, alan, alan belki şimdi bu tarafa atarsa
<clears throat> Olur olur, daha güzel olur hem de var ya.
boşa gitmiş.
otuz saniyemiz var, bekleyelim de.
İşte, e, atarsa boşa gitmiş olacağız da bekleyelim biz yine de ne olur ne olmaz.
Aynen aynen, tamam, acele etmeyelim. Oğlum buraya kafa atmışlar zaten. Burada araba var bak.
Bu arkaya arkaya da, arkaya da bakın ha.
Bak bak.
Nereye atmışlar?
Düşman görüldü.
Binanın altında. Hemen burada. Araba kafa atmış.
Bu bina.
Ha, bu binanın.
Ha. Kasıyor lan. Bu taraf niye kasıyor ki? Aha vallahi adam var. Alan dışında adam var. Abi şurayı alsana.
Öyle aşağı.
Oy sen nesin lan? Nereden sıktı onlar?
Ee, yüz yirmi yüz otuz tarafı ama. Tabi görüntü alabileceğiz mi o meçhul.
Katı matı alınmıyor mu burada?
Aa, Alperen şuradalar muhtemelen.
Düşman görüldü.
Dürbünü açarsan görürsün evlerin olduğunu. Veya şuradalar.
Şeyler var da.
Düşman görüldü.
Peki orası alan içi mi? Değil. Çok güzel. Gelirse bize oynayacak. Bir takım varsa bile yeter. Burayı halledersek burada bir takımı yukarıyı rahatça oynarız.
Ya şuraya bir çıkılsa var ya. Çıkılıyor mu lan buraya? Buradan çıkılır mı?
Selim iki x attı buraya.
Ne var var.
Tamam. Oraya arabayla çıkabiliriz ancak ya.
Abi abi geliyor.
Nerede? İnfo at.
Kimsenin bir info var.
Watch out!
Yatıyor şurada. Şurada yatıyor.
Lan arkadan biri geliyor.
Watch out!
Tam orada yatıyor.
Nasıl arkadan biri geliyor? Oğlum nerede adam göremiyorum.
Abi şuradan biri koşuyor.
Tamam vallahi yap. Alperen nerede?
Lan canı yok.
Bu taraftan birisi daha koşuyordu o taraftan.
Ne taraftan?
Bu taraftan.
Tamam.
Birisi daha koşuyordu oradan. Onu da geçirmeyin.
Arkamız çok açık ya. Bir de tepe ağzına tüküreyim.
Abi oraya gitme işte bak. Orada düşersen
Yo yo, burada şey var ya, kayanın arkasındayım.
hepimize geçmiş. Arkana bakıyor musun arkana?
Ne? Bana bakan yok şu an ya. Arkadan göremiyorum kimseyi.
Ar
Arka boş.
ya nereye gitti bu ya?
Tepe boş. Bilmiyorum abi, göremiyorum ki.
Allah şuradan koşuyordu ya.
O zaman Sol tarafı açığa çıkmış olabilir mi? Sağ tarafı da oynayabilir.
Ya şu, bak şu tam şuradaydı.
Düşman görüldü.
Ben gördüğümde oradaydı.
O zaman sola oynamıştır.
Koşuyordu. Yattı o bir yere de.
Bize göre sola oynamıştır.
Yattı o yattı. O bir yere yattı.
Peki şuraya bekle abi. Bir deneyelim. No.
Lan abi ne yapıyorsun?
Bomba attım.
Ben ölüyordum. Benim düğmeye düştü bomba.
Yok anasını ya. Bomba ta şuraya gitti lan manyak.
Düşman görüldü.
Ben neredeydim gördün mü?
Yanımdaydın.
Marked a location.
He yanındaydım aynen yanındaydım.
Drop atmış oraya.
Hmm.
Vallahi tepeye çıktı mı çıkmadı mı göremedim abi.
Biz tepeye niye koşuyoruz?
O zaman sağlı oynayalım.
Abi arabayla gidelim.
Sağlı oynayalım.
Ya arabayla gidelim.
Tam getirin diyeceğim. Drop'u uzaktan kesiyorum bir şöyle.
Getiriyorum ben arabaya getiriyorum. Arabaya getiriyorum ben.
O senin dediğin adam beni var ya şu an beni öyle bir hırlandırdın ki sen. O adam burada mı diye şüpheliyim şu an.
Evet gördüm. O adam ben gördüm ha söyleyeyim bak.
Abi abi.
Ne?
Bak bak yatıyor.
Marked a location.
Nerede? Ha dur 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 dur. Gördüm.
Abi sana bıraktım. Vurma. Vursam vururum.
Geçmiş olsun.
Helal.
Tamam. Şimdi daha güzel oldu benim sanki. Arkamız sağlam. Alanın gelmesini... Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Selim arabaya binsene hemen.
Yok.
Görkem gel.
Çabuk kanka alan, alan geliyor, alan geliyor.
Alan dışı kaldı.
Ee, alanı...
Oğlum arabayla gidelim de ses yapacağız.
Abi bence koşalım ya.
Ya arabayı bırakak ya bence.
Aynen ha. Şimdi o tepeye var ya arabayla gidersek tararlarsa bizi bitirirler.
Adam mı?
Bir de
Ya
Abi tepeye
alanı aşağı verdi. Niye öyle oldu?
arkadaşlarla oynayalım.
uzaksa ama aşağı verdiyse güzel. Ama yukarı verdiyse alanı ağzını
Yukarı değil, yukarı değil.
Abi abi gel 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 gel.
mahveder.
Nerede?
Watch out!
Info ver kanka info ver.
Arkasında arkasında.
Neyin arkasında oğlum?
Taşın abi taşın. Bak orada sabit duruyor.
Marked a location.
Tamam. Onun arkadaşı var.
On aynen aynen var var orada var arkadaş var.
Bunlar takım. Alan alan onlara verdi beyler bu arada.
Abi gel.
Info verin. Ölmeyelim. Bakın info lazım.
Şu an görüntüm yok.
Heh.
Görüntüm yok. Bekle biraz. Lan bitirme lan bitirme. Oradan ben kill alacağım. Bitirme lan.
Beyler oyunu bin olsun bak. Kill
Win olmasını
Marked a
bırakmaya
çok istiyorum da.
location.
çalışmayın. Arkasında mı?
Ağaçta mı? Biri burada yatıyor lan.
Lan önündeki taşta.
Yatıyor biri burada.
Yatıyor ya doğru yer.
Marked a location.
Evet evet.
Ya son anda vurdu ya.
Evet Selim.
Burada burada. Heh helal.
Tamam gelsene Görkem. Bayılttı abi.
Görkem bizimkilerine gider misin?
Sen şuna geç şuna geç şuna geç şuna.
Watch out!
Peki ama.
Görkem nereye gidiyorsun?
Sanki bir anda bana gelince.
Aa, kayada mı Selim?
Aynen abi herhalde orada.
Abi önümdeki ağaçtaki adam bırakıp kayaya gitmek.
Görmedi kanka dur. Ne aldı zaten bitti bak.
<laughs> Elinize sağlık.